Ne ya?
Yo.
Merhaba arkadaşlar.
Posted up, boy, I see you, see me, licking your lips, thinking I give freely.
Bunu izlemiştim galiba bir yerde ya.
Ass so fat, don't come.
Oğlum ağzımdan niye bir şeyler akıyor?
I see you, see me, licking your lips, thinking I give freely. Ass so fat, don't come so easy. Hell nah, son, I don't give no freebies. I'm the
<laughs> Şunu koymasanız olmuyor. Eline sağlık kardeşim. Bayağı da görüntülenme almış. 21 Mart'ta atmış ya. Gelişir gelişir. Bunlar nasıl efektler? Bunu acaba alıp böyle tutup atıyor üstüne de kendi mi oluyor? Yoksa uğraşıyorlar mı hiç bilmiyorum ha.